Hazar Devleti'nin ihtişamlı zamanlarında, geniş ve uçsuz bucaksız Hazar Denizi'nin kıyısında küçük bir balıkçı köyü vardı. Bu köyde cesur bir balıkçı olan Cengiz ve 12 yaşındaki kızı Umay yaşardı. Umay babasının en büyük yardımcısıydı. Küçük yaşına rağmen denizi iyi tanır. Ağ atmayı bilir, kayığın dengesini nasıl koruyacağını ustaca öğrenmişti. Babası ona sık sık, "Deniz sabırlı olana nimetini verir, aceleci olana kapris yapar" derdi. Köyde herkes birbirini tanır ve yardımlaşarak yaşardı. Balıkçılar sabah erkenden denize açılır. Akşam olunca avladıkları balıkları kıyıya getirip satarlardı. Kadınlar ağları tamir eder, yiyecek hazırlar, çocukları eğitirdi. Yaşlılar ise ateş başında oturup gençlere geçmişi anlatırdı. Umay bu hikayeleri dinlemeye bayılırdı. Gece olduğunda dedesi ona denizcilerin maceralarını, eski tüccarların Hazar Denizi'ndeki yolculuklarını anlatırdı. Umay'ın en büyük hayali, babası gibi usta bir balıkçı olmaktı. Küçük yaşlardan beri ağları taşımaya, kayığın bakımını yapmaya ve babasına yardımcı olmaya alışmıştı. Sabah erkenden uyanıp babasıyla birlikte deniz kıyısına inerdi. Babası ona düğüm atmayı, yıldızlara bakarak yön bulmayı ve suyun rengine bakarak havanın nasıl olacağını tahmin etmeyi öğretmişti. "Denizle dost olmalısın Umay. Eğer onu dinlersen, o da sana yol gösterir" derdi. Köyün en yaşlısı olan Korkut Dede Umay'ı çok severdi. Onun azmine hayran kalırdı. Bir gün Umay'a küçük bir pusula hediye etti. "Bu pusula sana yönünü gösterir. Ama asıl önemli olan kalbinin sesini dinlemek" dedi. Umay pusulayı eline aldığında gözleri parladı. Artık kendini gerçek bir denizci gibi hissediyordu. O sabah Umay ve babası her zamanki gibi kayıklarını hazırlarken, denizden esen hafif rüzgar yeni bir maceranın habercisi gibiydi. Umay içten içe o günün farklı olacağını hissediyordu.
Bir gün güneş doğarken Cengiz ve Umay, kayıklarını kıyıdan uzaklaştırarak denize açıldılar. Sabahın ilk ışıkları, suyun üzerinde altın sarısı yansımalar oluşturuyordu. Umay her zamanki gibi heyecanlıydı. Küçük elleriyle kürekleri tutarak babasına yardım etti. Hafif bir meltem esiyor. Deniz nazikçe kucaklıyordu. Martılar kıyının biraz açığında dönüp duruyor. Zaman zaman denize dalarak balık avlıyorlardı. Babası ağları tek tek kontrol ederken Umay da dikkatle izliyordu. "Baba, bugün farklı bir yerlere gidelim mi?" diye sordu merakla. Umay her zaman yeni yerler keşfetmeyi sevdiğinden bu isteği onun için hiç de şaşırtıcı değildi. Cengiz kızının hevesini kırmadan başını salladı. "Peki kızım, bu sefer senin istediğin gibi olsun, yeni yerlere gidelim" dedi. Kayık yavaş yavaş açığa doğru ilerlerken, Cengiz kızına denizle ilgili yeni bilgiler anlatmaya başladı. "Bak Umay," dedi eliyle suyun yüzeyini işaret ederek, "denizin rengini dikkatle izle. Koyu mavi ise derindir. Açık mavi ise sığdır. Rüzgar hafifse dalgalar küçük olur. Ama birden sertleşirse fırtına yaklaşıyor olabilir. İşte bu yüzden bir balıkçının yapması gereken en önemli şey dikkatli olmaktır." Umay babasının söylediklerini büyük bir dikkatle dinledi. O sırada gözü suyun içinde hızla hareket eden küçük balıklara takıldı. "Baba, bunlar niye hep birlikte yüzüyorlar?" diye sordu. Baba Cengiz gülümsedi. "Bunlar sürü balıkları kızım. Birlikte hareket ederler, çünkü bu şekilde avcılardan korunurlar. Eğer yalnız kalırlarsa daha kolay yakalanırlar" dedi. Bir süre sonra babası ona nasıl kürek çekeceğini ve kayığı nasıl yönlendireceğini öğretti. Umay ilk başta biraz zorlandı ama kısa sürede alıştı. Küçük elleriyle kürekleri sıkıca kavradı ve rüzgarın yönüne göre kayığı nasıl döndüreceğini öğrenmeye başladı. Babası onu gururla izliyordu. Denizin ortasına vardıklarında Cengiz ağları denize bırakmaya başladı. Umay da ona yardım etti. Ağlar suya dalarken ikisi de büyük bir heyecanla beklemeye koyuldu. Denizde her zaman sürprizler olabilirdi ve o günde hiç beklenmedik bir şeyle karşılaşacaklarından haberleri yoktu.
Daha önce gitmedikleri bir noktaya yöneldiler. Yol boyunca Cengiz Hazar Denizi'nin sırlarını kızına anlatıyordu. Bu denizde sadece balıklar değil birçok sır saklıdır dedi gözlerini ufka dikerek. Eskiden büyük gemiler burada ticaret yapar, uzak diyarlardan mallar getirirdi ama artık ticaret gemileri azaldı kızım dedi. O sırada denizin ortasında bir şey fark ettiler. Su yüzeyinde büyük bir tahta parçası sallanıyordu. Cengiz kayığını yaklaştırdı. Baba, bu bir gemi parçası olabilir mi diye sordu Umay. Cengiz tahtayı inceledi ve başını sallayarak onayladı. Belki de bir tüccar gemisi fırtınaya yakalanmıştır. Ya da, dedi ve tam o sırada ağları çekme vakti geldi. Ağlarını kaldırdıklarında gözlerine inanamadılar. Ağ büyük bir balık yerine ilginç bir sandık yakalamıştı. Cengiz ve Umay merakla sandığı kayığa aldılar. Paslı bir kilidi vardı ancak tahta çürümeye yüz tuttuğu için açılması zor olmadı. Sandığı açtıklarında içinde eski haritalar, bazı tuhaf madeni paralar ve bir tomar sararmış kağıt buldular. Umay'ın gözleri parladı. Baba, bu bir hazine haritası olabilir mi diye sordu. Cengiz dikkatlice haritayı inceledi. Üzerinde eski yazılar vardı ve belli belirsiz bir yön çizilmişti. Bu bir yol tarifine benziyor ama nereye gittiğini anlamak zor. Hazar Denizi'nin kuzey kıyılarında bir işaret var. Belki de eski bir tüccar saklı bir yeri gösteriyordu dedi. Bu keşif onları daha da meraklandırmıştı. Ancak akşam olmak üzereydi ve eve dönmek zorundaydılar. Köye döndüklerinde haritayı yaşlı bilge Korkut Dede'ye gösterdiler. Korkut Dede eski Hazar yazısını okuyabiliyordu. Haritadaki yazıları inceledikten sonra şaşkınlıkla, bu eski bir tüccarın kaybolmuş kervan yolunu gösteriyor olabilir. Rivayete göre bir grup tüccar değerli taşlar ve altınlarla dolu bir sandık taşıyordu. Ancak bir fırtına onları yakalamış ve mallarının bir kısmını saklamak zorunda kalmışlar. Kimse bu hazinenin yerini bilmiyor. Cengiz ve Umay ertesi gün yeniden denize açılmaya karar verdiler. Gözlerini ufka dikmişlerdi. Hazar Denizi'nin sırlarını keşfetmeye bir adım daha yaklaşmışlardı.
Sabahın erken saatlerinde baba Cengiz ve Umay haritadaki işareti takip ederek kuzeye doğru yola çıktılar. Gökyüzü önce berraktı ancak ilerledikçe kara bulutlar toplandı. Rüzgar şiddetlenmeye başladı ve deniz kabardı. Cengiz, "Fırtına yaklaşıyor Umay. Dikkatli olmalıyız," dedi. Bir anda dalgalar yükseldi ve kayık sarsılmaya başladı. Cengiz kürekleri sıkıca kavradı. Umay bir an dengesini kaybetti. "Baba" diye bağırdı korkuyla. Cengiz hızla uzanıp kızını tuttu ve kayığın dengesini sağladı. "Kızım, denizi dinlemelisin. O bize ne yapacağımızı söyler," dedi. Fırtına bir süre sonra dindi ve gökyüzü yeniden açıldı. Cengiz ve Umay büyük bir tehlikeyi atlatmışlardı. Ancak asıl mesele haritadaki noktaya varıp hazinenin izini sürmekti. Fırtınanın ardından ilerlemeye devam eden Cengiz ve Umay uzakta küçük bir ada gördüler. Haritadaki işaret tam olarak burayı gösteriyordu. "Cengiz, sanırım doğru yerdeyiz Umay," dedi heyecanla. Adanın kıyısına ulaştıklarında kayıklarını güvenli bir yere bağladılar ve karaya çıktılar. Adanın iç kısımlarına doğru yürürken eski taşlarla örülmüş bir yapı gördüler. "Bu bir tür eski depo ya da tapınak olabilir," dedi Cengiz. Umay dikkatlice yerdeki izleri inceledi. "Baba, sence burada hala bir şeyler var mı?" diye sordu. Cengiz gülümsedi. "Bunu öğrenmek için daha fazla keşif yapmamız gerekiyor kızım." Baba ve kızı keşfe devam ederken tarihin sırlarını açığa çıkarmaya bir adım daha yaklaşmışlardı. Eski yapının kapısını açtıklarında içeride büyük bir taş sandık gördüler. Sandığın üstünde yabancı harflerle yazılmış bir yazıt vardı. Cengiz dikkatlice dokununca taş kapağın hafifçe oynadığını fark etti. Umay heyecanla yardım etti. Kapağı kaldırdıklarında içindeki altın işlemeli kumaşları, eski madeni paraları ve inci dolu küçük torbaları gördüler. "Baba, bu gerçekten de kaybolan tüccarların hazinesi olabilir," dedi Umay sevinçle.
Cengiz: "Evet kızım, ancak bu hazineyi adil bir şekilde paylaşmalıyız. Köyümüzde ihtiyacı olan insanlara da yardımcı olabiliriz" dedi. Umay başını salladı. "Evet baba, çünkü gerçek zenginlik paylaşmaktır." Baba Cengiz ve Umay büyük bir keşif yapmış olmanın gururuyla köylerine dönerken, Hazar Denizi'nin sonsuz sırlarından birini çözmüşlerdi.